Leo Dubois, ayağım mı kırılmalıydı? Konyaspor'dan Ahmet Oğuz'un sert müdahalesi sonrası sakatlık yaşayan Leo Dubois, son durumunu paylaşırken, kırmızı kart çıkması için ayağımın kırılması mı gerekiyordu, sözleriyle isyan etti. Fanatik. Galatasaray'dan hakem Zorbay Küçük ve VAR ekibine karşı tepkiler devam ediyor. Konyaspor deplasmanında Rashica'nın ilk dakikadaki pozisyonunda penaltı bekleyen Sarı Kırmızılılar, Leo Dubois'in sakatlandığı müdahaleye kırmızı çıkmamasına da tepki gösteriyor. Fransız futbolcu, Ahmet Oğuz'un sert hareketiyle yerde kalırken, bacağının son durumunu paylaştı. Ayağımın kırılması mı gerekiyordu? Pozisyon sırasında acı içinde yerde kalan Dubois, kırmızı kart çıkması için ayağımın kırılması mı gerekiyordu, diye sorarak sitemini dile getirdi. Durumu henüz netleşmedi. Tedavisi süren tecrübeli futbolcunun bir sonraki lig mücadelesi olan Kayserispor maçında oynayıp oynamayacağı doktor tetkiklerinin ardından netleşecek. Dursun Özbek'ten flaş açıklamalar. Dursun Özbek'ten flaş açıklamalar. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, 1905 GSYİAD, Düşler Vadisi, projesinde açıklamalarda bulundu. Özbek, Fenerbahçe'nin hocası Jorge Jesus'un, maçlar sahada kazanılmıyor, açıklamaları ve Lale Orta ile ilgili de konuştu. Riva projesi açıklaması. 2014'te rahmetli Duygun ağabey ile göreve geldiğimiz zaman, Galatasaray'ın mali tablosu belli, bu tabloyla sürdürülebilir bir sportif faaliyet yaşamak mümkün değil. Bir yere gelip tıkanacağımızı kendisine anlattım. Esas faaliyetimizin dışında bazı projelerle bu sportif faaliyetlerimizi sürdürülebilir hale getirmemiz gerekir, dedim. Kendisi de, iyi olur, dedi. Onun üzerine Mecidiyeköy'deki 2100 metrekarelik arsamız üzerinde bir otel projesi geliştirdik. Ondan sonraki dönemde başkan seçilemediğimiz için proje o şekilde kaldı. 2015'te başkan olduktan sonra aynı görüşü yönetimle paylaşmak suretiyle genel kurula geldim. Genel kurulda da bu görüşümü anlattım. O gün itibariyle Riva ve Florya arazileri için proje yapma yetkilerini genel kuruldan aldım. Riva projesi bugüne kadar geldi. 170 milyon dolar artı 90 milyon TL kazandırdı. Riva arazisi, bugüne geldiği zaman Galatasaray'a ne kadar fayda sağladığını paylaşmak istiyorum. Riva arazisi, başladığı günden bu yana Galatasaray'a 170 milyon dolar artı 90 milyon TL fayda sağlamıştır. Kulüp hesaplarına girince bunu görürsünüz. Hedefimize ulaşacağız. Bankalara gidin, hep şunu söylüyorlar, üç büyükler içinde finansal yapısı, borçların miktarına bakıldığı zaman ve getirilere bakıldığı zaman en iyi durumda Galatasaray. Bunun bir tek sebebi var, Riva'dan kaynaklandırdığımız 170 milyon dolar. Galatasaray'ın finansal yapısında büyük bir düzelmeye sebep olmuştur. Tamamen düzelmiştir, hayır. Ama giderek hedefimize ulaşacağız. Burası bizim projemiz. Projenin gelişmesi beni de keyiflendiriyor. Değerli Galatasaraylıların bu projelere mutlaka destek vermesi lazım. Burası bizim projemiz. Gerekli açıklamayı yaptık. Lale Orta iddiaları ile ilgili, inanmadım. Böyle bir şey olamaz dedim. Bu dedim tevatürdür, mümkün değil. Eğer varsa da, Türkiye'nin, futbolun, kurumları, kurulları var, onlar gereğini yapacaklardır. İnandırıcı gelmemişti bana, ama dün akşam bazı demeçleri okuyunca hayretler içinde kaldım. TFF'nin, kurulların, insanların görevleri itibariyle yaptıkları şeyleri değerlendirirler, onların gereğini yapacağını düşünüyorum. Biz zaten gerekli açıklamayı yaptık dün akşam.
Onların görevi. TFF'nin kurulları var, biz görüşlerimizi açıkladık. Ondan öteye fazla bir şey söylemek istemiyorum. TFF'nin yetkili kurulları var, onların görevi olduğunu düşünüyorum. Benim muhatabım değil. Jorge Jesus'un, maçlar sahada kazanılmıyor, açıklamaları için, bu sorunun muhatabı ben miyim? Böyle bir beyanda bulundu. TFF var, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulları var, herkes, her şeyi söyleyebilir. Doğrudur, yanlıştır bunu tartışmak yerine, kullandığı ifadelerdeki ağırlık Türk futbolu ile ilgili. Onun yorumunu biz yapacak değiliz. Benim muhatabım değil, Türk futbolunun kurulları var, onlar baksınlar, incelesinler. Ne gerekiyorsa onların yapması lazım. Kurullar bunu dikkate alacaktır diye düşünüyorum. Bunun muhatabı TFF'dir. Onların dikkat etmesi gerekiyor. Hiç kimse merak etmesin. Konya'da bir yol kazası oldu. Şampiyonluğun en büyük adayı Galatasaray hala. Taraftarların bugüne kadar gösterdikleri destekle buraya geldik. Konya'da o sonuca rağmen, taraftar oyuncularımızı çağırdı ve alkışladı. Aynı desteğin devam etmesini istiyorum, edecektir de. İnşallah Mayıs'ta gereken sonucu alacağız. Hiç kimse merak etmesin.